Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takas yapacağız arkadaşlar. Bu videomuzun yani konusu bu. Takas yapacağız. İnşallah yani takas yapacağız. Yapabilirsek yapacağız. Hemen şimdi Sadık Dost takas alanına gidelim. Kesin kimse takas yapmak isteyecek ama korkarak içeri giriyoruz. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Gireceğiz inşallah arkadaşlar. Giremiyoruz. Geldik. Alo, aranızda takas etmek isteyen var mı? Bacım, takas etmek istiyor musun? İstemiyorum. İstiyor mu abi? Atayım bakayım. Etti. Acaba ben sana şimdi ne versem, ne versem, ne versem? O ne verdi? Hiçbir şey. Ya bunun burada takas edecek kimse yok ki. Lütfen kabul et. Aman sen de çok da umurumdaydı. <gasps> Onu çok beğendim. Onu lütfen bana verir misin? Onu bana verir misin? Lütfen. Yalvarırım sana. Ne istersin ona karşı? Ne vereyim sana? Bak sana ayıcık vereyim. Onu ver bak bana lütfen, lütfen, lütfen. Ne versem ki ben sana şimdi? Bu olur mu? Bak efsanevi veriyorum. Bak bu da olur. Ne vereyim ben sana? Belki nadir güzel bir şey vardır.
Versem kabul eder mi ki? Ya ne vereceğim? Mutsuzum. Mutsuzum. Acaba kimle takas etsem? Sibilik. Artık nasıl bir isimse. Ha? Binek plak veriyor ama ben sana iki tane. Bir de bende var. O binek mi? Binekse alabilirim bak ben onu. Lütfen. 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 Binekse alayım. Binek mi? Ya binek mi o? Ben de istiyorum. Herkes var bir bende yok. Buna karşılık ne verirsin? Bak nadir veriyorum. İki ayaklı kutup ayısı beğenmezsen yani. Daha doğrusu beğenmeyebilir ya. Eski biraz ya. Hoş. Hayatta vermem. Aa, binek mi o? Onu alabilir miyim? Acaba ben sana ne versem? Bir dakika bir dakika, o bende varmış. Altını var. Vereceğimi düşünüyor musun? Cidden düşünüyor musun? Hayatta. <gasps> Onu bana ver bak lütfen, yalvarırım onu bana ver. Lütfen onu bana ver. Lütfen çok istiyorum, onu bana ver, onu bana ver bak lütfen lütfen yalvarırım sana, yalvarırım bak diyorum, bak yalvarırım diyorum. Bunu versen bana tiki verir misin? Ya lütfen ver onu bana ya. Hayır ben bunu istemiyorum. Ya ben hayır ben Tiki'yi istiyorum. Onu almadan şuradan şuraya gitmeyeceğim. Onu istiyorum. Onu alacağım ben. Yazalım. Ama ben şimdi sana ne versem ki? Ayıcık kabul eder misin? Trix mi? Asla vermem. Hayatta vermem. Bir dakika bir dakika. Bak onu veririm işte, olur o. Olur olur lütfen. Olur. Öyle anlaştıksak olur. Bak var.
Versem mi ki? Hayır ya. Dolandırıcı. Herkes ayıcını biliyor. Ben niye ayıcımı bilmeyeyim? Arkadaşlar eğer bu video tam olarak 20 like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Başka bir hesaptan sosyal deney yapacağız. Yani buradaki bu pembe ayıcığımı ve ona vereceğim. Aa, kardeşim geldi. Hem de yanında cücük kardeşiyle. Hoş geldin. <laughs> Bir dakika ya. Şurada. Tamam. Edelim bakalım ne vereceğim. Ama sen hemen reddediyorsun. Bir dakika. <laughs> Bah. Ben şimdi sana ne vereceğim? Bunu versem bana ne verirsin? He. Hayatta vermem. İnsanları dolandırmaya çalışıyorlar. Bu dolandırıcılık değil ki. İstek. Ama ben vermek istemiyorum. Kardeşim. İstemiyorsam reddetmişim. Niye zorluyorsun insanı ya? <laughs> O zaman ne yapayım? Dur bakalım kardeşim. Kardeşim ne verecek bana? Bakalım kardeşim beni dolandıracak mı? Ne vereceğim ama? Geldim böyle yanıma. He. Canım kardeşim ya. Atalım bakalım ne var. Lan bir isteğimi kabul et. Kardeşim isteğimi kabul etmiyor.
Neyse arkadaşlar, biz videoyu böyle bitirelim. Kısa beni kovalamayı bırakırız inşallah. Ve bugünlük videom bu kadar. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.